Videoma hoş geldiniz bugün. Otel otele gitme vlog gibi bir şey. Yani arabada geçecek bir dört saat vloglayacağım. Hadi başlayalım. Ben şimdi aşağı ineceğim. Orada açarım. Açıyoruz, garajdayız. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben bayağı uyudum. yedi yirmi dört ayık. Açık bir markete geldik. Oradan bir şeyler aldım. Onu yiyeceğiz, hadi bay.
Örselendi aşklarım üstelik bir uzak diyardayım, diyardayım. Gün gece, gün gece.
Volkan o saatte ya.
Kız benimle konuşmadı dedi ki
Güzelim, sen de yıldızın boş.
Arkadaşlar şimdi Afyon'a geldik. Migros'a geldik. Öyle. Gezeceğiz, otele gezer, geçerken geçelim. Şimdi Migros'tan hala alıyoruz. İşte. <laughs> No, ne diyeyim. Şimdi çıkacağız, geçeceğiz otelimize arkadaşlar. Nasıl desem. Ee, orayı geçer geçmez bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında havuza ineriz. Merhaba arkadaşlar, şimdi asıl mama geldi. Oda turumuzu yapacağız. Ben babamla kalacağım. Öyle aile grupları. Şöyle minik bir banyo var. Şöyle gördüğünüz gibi ben şöyle kamerayı arkaya devam ediyoruz. Ben bu sefer laptopumu getirdim. Böyle minik bir oda. Koray'layız arkadaşlar. Telif hakkı yemeyelim de Allah korusun. Şimdi asıl size bombayı göstereceğim. Allahu Ekber. İmana geldim ben. Şimdi bakın ne kadar büyük bir şey var. Aslında top getirseydim oynayabilirdik. Bakın. Çok güzel. Böyle minik bir oda gördünüz. Da şurada da odalar var. Devam edeceğim. Şimdi biz bir yemek yiyeceğiz. Her zamanki gibi zevkim olan noodle'ı yiyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Hadi bay bay. Arkadaşlar oda değişimi oldu. Biz buraya geçtik babamla. Şimdi ben yemeğimi yedim. Bu arada aşağı inmedim. Biz abur cubur tarzı bir şeyler almıştık. Noodle aldım. Kettle'da su kaynatmayalım. Şimdi eşyalarımı yerleştireceğim dolaba. Size beni izleyeceksiniz haliyle yani. Bu arada ne diyecektim? Biz ilk geldiğimizde bura orta seviyede. Bakın. Çok güzel değil mi canım? <laughs> Orta seviyede bir otelde ama şimdi kendini geliştirmiş. Biz şaşırdık yani, bir yılda olacak gibi değildi de. Hadi başlayalım.
Her an hırkız mırkız gelebilir. Estağfirullah. Beni görebiliyorsan şanslısın. Şey var ya, ünlü yazar şey görüyorsun, çok şanslısın ya. Pick me ya kadın. Gıcığın teki. Hmm. Dünyanın en güzel elbisesi budur. Üstüne başka bir elbise bilmem. Bu arada boğazlı. Hı. Bir tane askı alıyor ve bekleyin beni. Lan ne oluyor? Tabii ki de olmazsa olmaz bir Galatasaraylı'nın Galatasaray formasını getir. Bakın şuradan siz görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada izleyenlerin yüzde yirmisi abone olmuyor. Abone olursanız sevinirim. Çünkü ben orada ailem gel hala yemek yiyor dedim ki kanalıma video çekmem lazım dedim. Bu aralar aktif değilim dedim. Yani düşünün ne kadar iyi bir. Bu arada Türkçem kayıp kayıp duruyor, alınmayın. Suriyeli falan değil. Ceketim hava soğuk olabilir. Burada alele eteğim. Mükemmel. Bu arada ben bunları kombin yaparak koyacağım. Şimdi ben bu eteğimi Galatasaray'la kombinleyeceğim. Mauro Icardi. Burcu Koç yazdırdım ama Mauro Icardi yazdırmadım. Çünkü sahte olabilir. Değil mi yani? Sahte sanarlar. Bazı mistikler. Şimdi asıl zorluk başlıyor. Şimdi ben şöyle bir şey. Bu kombinime bayılacaksınız bu arada. Şimdi gösteriyorum. Bu ne ayol? Lan. Pişt, bu ne lan? Kardeşimin altını getirmişim. Edep sen ne güzel şeysin. Oğlum bu çocuğun bu kadar var mı? Böyle bir tane atlet tarzı bir şey var. Üstüne bunu giyeceğim. Üstüne de böyle bir şey. Nasıl güzel olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Neyse devam. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. Çok mutluyum nedense. İsyanlardayım. Bu arada neyse ifşa yapmayacağım. Ne bu lan? Bu da pijama bir tane. Siz beni her halimle göreceksiniz. Oğlum lan. Ha.
Pijamalarım. Yani benim yüzde elli gördüğünüz şu kırmızı pijamalar. Bu arada şu anda odada tekim. Bu arada teras çok iyi değil mi? Bize denk gelmiş, mutluyum. Geçen sene çok istemiştim. Bu sene nasip oldu diyelim. Garaj. Şimdi şimdi suyu buraya döküyorum. Bu arada birazdan havuza gideceğiz biz. Orada da çekebilirsem çekebilirim. Ama havuzda çekmek yasak. İnsanlar da gözüküyor ya. Ya yaz olsa bak belki çekebilirdim. Ama belki bak. Onda da kesinlik yok. Ama şimdi çekemiyorum diyebiliyorum. Ama çekme imkanım olursa yüzde yüz çekerim. Bunu neyle kombinleyebilirim? Bu arada ooo, hasbi celli cellallah. Kombinlerim böyle böyle. Bugün güzel giyinmem lazım. Pijamalar da. Bu arada arkadaşlar babam çıldıracak tüm yere almışsın diye. Çünkü aslında önemli değil. Güzel babalara şey getiriyorum. Kardeş. Zaten klasik oldu işte. Demek. Hasbi celli cellallah. O yeme anını çekemezdim. Telif hakkı yiyebilirim. Çok beğendim ojelerimi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ne? Şimdi hangisinde yatsam acaba? Bunda mı yatsam, bunda mı yatsam? Bakın şöyle. Bunda mı yatsam, bunda mı yatsam? Bunda mı yatsam? Bence cam kenarı iyidir. Burayı yatayım. Wow. What the... Yanında kardeşimle cebelleşiyorlar. Neyse arkadaşlar ben çekerim, bye. Arkadaşlar şöyle bir havuz için kombinimi de göstereyim. Ben hızlıca şu mayom zaten beni bilenler bilir. Bu işte. Bir de Ama yoruldum şunu halletmeye. Bir tane eteğim var. Bone takmak zorunlu olduğu için bone ve bonem eski. Olsun. Ama ben mutluyum. Giyinirim. Aşağı inerken çekerim. Bye. Arkadaşlar şimdi yemeğe yiyeceğiz. Yemekten sonra hemen çıkacak. Bu arada ben mayo giyindim. İşte hep kahve saati ve saat var şimdi. Ona gideceğiz. Sonrasında elim niye böyle? Ay, pardon. Öyle yapıyorum. İşte öyle yapacağız. Sonrasında da şey yukarı çıkacaklar. Mayolarını giyinecekler. Havuza cıp. Şöyle bir oteli göstereyim. Böyle biz birinci kattayız. Nasılsın? Şimdi geldik, bir şeyler alacağım. Bu arada geçen hile de aynı. Ne oldu Gaye? Bu arada neyse aldığımda açarım. Arkadaşlar şimdi geldim, çorba içeceğim. Yani yukarı çıktığımda yemek yemeye geldim. Öyle bir kombin yaptım. Yemeğimi alıp da buluşalım. Arkadaşlar bir şeyler aldım bayağı. Aldım. Bir de veya ben proje yaparken görüşürüz, bye. Tatlı aldım. Gösterebilirim ama çok detay göstermek istemiyorum. Muhtemelen öyle açarım. Eğlence yerinden çıktık. Kardeşimle ablam bir dakika dur. Çakal ya, balon aldı çocuk. Neyse şimdi otelde Starbucks varmış, ona gideceğiz. Bye. Gel, bunu aldık şimdi. İçiyorum. Devamında ne gelirse çekeceğim ben. Öyle bir şey. Bunların neydi? Blueberry. Hadi bye. Şimdi biraz tenis falan oynadık. Odaya geçeceğiz. Hadi bay bay. Odada içersem açarım. Arkadaşlar vlogumu izlediğiniz için teşekkürler. Günün sonuna geldik. Şimdi ben de uyuyacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Görüşürüz. Öbür gün de vlog çekebilirsem çekeceğim. Bay bay.